Floransa'dayız. Yürümeye başladık. beş dakika sonra manzara bu. İnanılmaz bir şey. Orta çağdan kalan bir katedralmiş. Ponte Vecchio. Çarşılı Köprü. Piazza dello Signora.
Signora.
Signora. Evet. Maggiore Meydanı'na geldik. Bologna'dayız şu anda. Ee, en merkezi yeri burası galiba Bologna'nın.
Arabayı da hemen yanına park ettik.
Evet.
Şansımıza. Şurası güzel bak, bulutlara bak ne kadar güzel görünüyor.
Biraz turlayacağız. Yani bugün hava durumuna göre buranın e, yağmurlu.
Yağmurlu, gök gürültülü, sağanak yağışlı diyor.
<laughs>
Biz de üzülmüştük gerçekten. Ama hiç şey yok.
Bu hava durumunun bizi kaçıncı yanıltışı bu yani.
Böyle yani. Aynen.
Gürü sağanak yağışlı hava budur işte.
Evet.
Allah'tan böyle.
Ne yapalım?
Değil mi?
Burada çok kalmayacağız ama değil mi?
Bir iki saate falan biraz dolaşıp gideceğiz herhalde gibi görünüyor.
Burada sonra ya Venedik ya Verona bir şeyler yapacağız bakalım.
Evet, akşam altı gibi, altı buçuk gibi e, yola çıkmayı planlıyoruz.
Karar vermedik tam.
Biraz akşamları yol almaya karar verdik. Dünkü fikir seyahatimizden sonra. İtalya'nın kuzeyinde yer alan Bologna, Orta Çağ mimarisinin baskın olduğu bir şehir. Aynı zamanda oldukça eski bir tarihe de sahip. Şehrin ana meydanı Piazza Maggiore Meydanı. Biz de turumuza bu meydandan başlıyoruz. Meydanda bulunan Neptün Çeşmesi oldukça etkileyici. Bu arada kısa bir bilgi, Neptün Roma mitolojisinde su ve deniz tanrısıdır. Bu nedenle İtalya'nın birçok şehrinde Neptün isimli bir çeşme bulunuyor.
Sokaklarda dikkatimizi çeken başka bir şey ise neredeyse bütün binaların altında yağmur ve güneşten koruyan revaklar. Bu yapı o kadar çok kullanılmış ki Bologna için revaklar şehri diyebiliriz. Bu sayede yağmur ve güneşten etkilenmeden yürüyebiliyorsunuz. Le Due Torri yani iki kule adıyla bilinen bu kuleler Bologna'nın sembolleri. Bizim ziyaret ettiğimizde kapalıydı. Ancak normalde kulelere çıkılabiliyormuş. Kızılşehir olarak da bilinen Bologna, Orta Çağ mimarisinin birçok örnekleriyle dolu. İsmini de binaların çoğunun kırmızı tuğla olmasından almış. Bologna'nın gastronomi kültürünün çok gelişmiş olduğu söyleniyor. Mesela Bolognese sos bu şehirde bulunduğu için adını bu şehirden almış. Fakat maalesef biz bu şehirde sadece dondurma deneyebildik. Roma, Floransa, Venedik gibi şehirlere göre turist sayısı oldukça az. Ancak Floransa'dan Venedik'e gidiyorsanız uğrayıp kısa bir tur yapmak için ideal bir şehir.
Dolaştık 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 yine aynı yere geldik.
Kendimizi yine burada bulduk.
Şöyle manzara da gösterelim.
Ee, yani bir saatte değil mi? En fazla bir saatte e, şehrin genel hatlarıyla gördük gibi.
Ya binalar işte.
Böyle bir turladık. Küçük bir şehir. E, binaların yüzde yetmişi kırmızı değil. E, eski, bayağı eski binalar. Böyle çoğu kül kokuyor.
Şöyle caddeler çok dar ama e, şöyle arkadaki gibi, bak şuradaki gibi kemerli hep.
Efendim? <laughs> Bologna videomuzda bir on beş dakika önce e, hava gök gürültülü ve sağanak yağışlı olacak e, diyor hava durumu diye dalga geçmiştik. E, on dakika sonra on dakika sonra ki havanın hali şu anda gök gürlüyor yavaş yavaş.
Gök gürlüyor. Bak şuradan acayip gri bulutlar geliyor.
Şöyle göstereyim. Bir anda güneş kayboldu. Ortalık gıpgri oldu. Kaçıyoruz şimdi.
Nereye gidiyoruz?
Ee, Venedik. Bologna'dayız. Nasıl yağmur yağacakmış bu günlük güneşlik havada derken beş dakika sonraki manzaramız.
on dakika.
Ne diyorsunuz Oktay Bey?
on beş dakikayla kurtardım.
Gerçekten. Yani arabaya doğru yürümeye başladık. Arabaya bindik. Bir iki dakika falan geçti herhalde, değil mi?
Böyle bir hava başladı ya.
Otelimizi, rezervasyonumuzu yaptık ve budur. Yani biraz geç gelseymişiz Bologna'ya. <laughs> Yağmurun altında. Oo, ben arabadan çıkmazdım.
Hmm. Bir şey yapamazdık ki, böyle takılırdık.
Değil mi? Böyle göstereyim mi? Görülebiliyor mu? Bütün e, İtalyan şehirlerinde, gittiğimiz bütün şehirlerde bunu gördük arkadaşlar.
Geniş de geniş.
Bir saniye şöyle. Heh. Yani hemen hemen bütün şehrin sokaklarında e, böyle şeyler var.
Aşağı
Ne denir buna?
ya yürüme yolu gibi, kemer gibi binaların geçişi yani böyle
Kemer gibi, evet. E, Yani hem çok sıcak olunca gölge oluyor hem de muhtemelen yağmur için falan da ama daha çok muhtemelen, e, sıcak için, güneş için. E, yani bütün şehri neredeyse, e, hiç dışarıya çıkmadan kemerlerin altından gidebiliyorsun değil mi? İşini gücünü yapabiliyorsun yani oralarda dolaşabiliyorsun.
Evet.
Hemen hemen bütün binaların altına böyle bir kemer yapmışlar. Mantıklı.
Tabii tabii hem güneş güneş için falan çok iyi yani.
Evet. Şıp şıp şıp. Ay camı kapatayım, ıslandı buralar.
Olur mu?
Bakalım Venedik'te hava nasıl? Venedik'te bir kendimize torpil yapıp güzel bir otel, e, rezervasyonu yaptırdık.
Evet.
Çünkü iki gündür
Kampanyası varmış. Normalde daha pahalıydı da bayağı uygun. Neredeyse yani kahvaltı dahil olduğu için kamp yerine e, hemen hemen aynı fiyata geldi. O yüzden de biz öyle bir tercih yaptık. İyi oldu.
Aynen.
Güzel, otantik bir otel, böyle değişik Venedik'te.
Hmm, merkezde.
Merkezde bir de yarınımızı çok rahatlatacak o zaman.
Evet.
Yarın hani Venedik'te hem rahat rahat dolaşıp hem de şimdi
Evet. Venedik'te bir de otelde bir gece yakışır ya.
Roma'da da kaldık.
Değil mi? Evet, bence de iyi oldu.
Roma'da.
Hem Roma'da hem Venedik'te.
Evet. Dün, dün, bugün dün Floransa'da bedava kaldık.
Hı. İki gündür bedava kalıyoruz yani dışarıda.
İki gündür bedava kalıyoruz.
Böyle İtalya'da üç çeşit park olanağı var. Onu da söyleyelim. Ee, sarı çizgiyle çizilmiş olanlar binalara ya da, e, görevlilere ait oluyor. O işte diyelim o bölgedeki çalışanlara ait.
Sahibi oluyor.
Oralara park edemiyorsunuz. Mavi çizili olanlar, e, park metre var yanlarında. Parasını ödeyerek park edebiliyorsunuz. Bir de beyazlar var. Beyazlara bedava park edebiliyorsunuz. <laughs> Bizim en sevdiğimiz renk İtalya gezimizde beyaz oldu. Değil mi? İki gecedir de o beyaz yerleri buluyoruz bir şekilde. Çünkü akşam geç gidiyoruz gideceğimiz şehirlere. O zaman trafik azalmış oluyor. Herkes evine girmiş oluyor. E, park alanları da nispeten boşalmış oluyor. İki akşamdır böyle beyaz park yeri bulup gayet de güzel. Ben dün gece inanılmaz iyi uyudum. Yani şu ana kadarki en iyi araba uykusuydu benim için diyebilirim. Böyle dokuz kaç on gibi, on buçuk gibi falan uyudum. Sekiz buçuk sabah gözümü açtığımda. Böyle bakalım Venedik'te şimdi otelimizden de tekrar bir bağlanırız.